Herkese merhabalar. Biz şimdi kahvaltıya yumurta salatası yapacağız. Değil mi? Fikrinden vazgeçmedim.
Aynen.
<laughs> Onun yanına da annem lavaş istedi. Lavaş yapacak.
Lavaş da güzel gider ya.
Şey yapıyorlar ya, sıkma falan.
Aynen. Ama o sıkmayı var ya, yaparken sıcak sıcak yiyeceksin.
Sıkmaya şey koymuyorlarmış maya.
Ben yumuşak oluyor diye koyuyorum. Aslında şey lavaşa maya konmaz da. Yufka ekmeğine de konmaz bence, benim bildiğim.
Ha öyle mi? Ay yufka ekmeği güzel oluyor ya valla.
Hmm. Şey yaptığın için kuruyor ya, ıslattığın için şey değil o. De işte. Şöyle.
Bence evde yapılan lavaşlar biraz yufka ekmeğini andırıyor değil mi?
Aynen.
Şey gibi değil böyle marketteki lavaşlar.
Ya geçen de bayağı bir yolda aldık da hiç beğenmedim valla.
Şey lavaşı değil mi?
Şeyden aldık onu.
Bizde şey olmuş herhalde. İlk bir hani hazır ya.
Yufkacıdan aldık onu da ama.
<laughs> Bir güzel gibi geldi. Yedikçe şey oldu sonra. Tam pişmemiş gibiydi.
Şey gibi tam pişirmiyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Sertleşmesin diye duruyor.
Evet herhalde.
Sadece şey alırız yufka orada.
Evet. Ama yufkalar çok güzel ya.
Hı. Ya market fiyatıyla da şey aynı herhalde hemen hemen.
Taze oluyor.
Kaç lira ki markette? Valla en son kaça aldık ki?
Şeyde 180 lira kilosu. Marketlerde ucuz. Ama şey tam taze olmuyor marketlerdeki de.
Markette mi daha ucuz?
Evet.
Hmm.
Şey BİM'den alıyoruz da şey ya. En son ben İstanbul'dayken 50'ye mi falan alıyordum.
Ben unuttum valla fiyatını kaça aldığımızı.
Ben geçen sordum, sonra şok oldum 180 deyince.
140 demedi miydi kız?
140 mı dediydi 180? Ama yarım kilosuna ben 70 verdim mesela.
Dur kaç lira?
Bir kilosu ne olur?
140 olur işte.
140 mı oluyor?
70 lira yarım kilo.
Ha, şey 80 deyince öbür şeye gitti.
<laughs>
Ama vallahi şey yani.
Orada da böyle hesaplamada şey oluyor ya.
Kadın 115 yıl sonra 120 alacaktı bizden. 120 dedin olduysa.
125 mi? 115 mi tuttu?
115 tutsa 120 dedi de sonra ben dedik ya 115 diye.
Hmm.
5 TL daha fazla alacaktı. Elimden geliyorsa yaparım. Elimden gelmiyorsa da ne yapayım?
Hmm.
Mesela satın alırım ama sevmiyorsam bir tek daha almam.
Sen lavaşı almayız oradan.
Sevmedim ya. Şeydekiler de markettekiler de şey gibi kokuyor değişik.
Ya şöyle hiç güzel bir lavaş alamadık.
Evet.
Bir de markettekiler böyle şekerli gibi oluyor bence biraz.
Şey sirke gibi bir şey yak da ocağısın.
Şeyi yakayım mı şunu?
Sirkeli gibi şeydekiler, markettekiler.
Onu anca biz şey yapıyoruz mesela gözleme, börek tarzı bir şey yapınca yiyoruz.
Beğeniyorlar da bilmiyorum valla. Aynen.
Yoksa sade market lavaşı yenmiyor ya.
Ama benim yaptığım daha güzel.
Da bayağı da lavaş denedik aslında değil mi? Seninki tabii güzel.
Aynen. De, hepsi aynı ama ya. Şey kimisi hamur gibi geliyor. Ya alışmadığımızdan. Alışmadık da biz ondan herhalde Fatma Nur.
Yemeyeceğim valla. <laughs> Biz bence güzel lavaşın tadını aldığımız için alışamadık.
Olabilir. Ama ben devam yapıyorum size ya o yüzden.
İşte
Elimden geliyor. Önce bu kadar güzel açamıyordum. Yine açamıyorum da güzel yine de işime yarıyor.
kız bir de ben çok pişiriyormuştum. Eskiden de biraz şey oluyordu, kuruyor gibi.
Hmm. Valla işimi görecek kadar böreğimi de yapıyorum, gözlememi de yapıyorum, her şeyimi yapıyorum. Lavaşımı da yapıyorum.
Biz hatta bir ara şey alacaktık değil mi? Şu ne deniyordu ona ya?
Ne?
Gözleme falan pişiriyorsun ya büyük.
Saç mı?
Evet. Sonra vazgeçtik ama biz 3 kişiyiz.
Aynen.
Şimdi 2 kişiyiz ama normalde 3 kişiyiz. 3 kişiye de evet fazla gelir.
Ne gerek var ki? Tavada yapıyorum zaten.
Şey alacağız o yüzden gözleme krep tavası.
Evet.
Geniş geniş iyi olur o.
Lavaş da bir şey yapıyor. Yemeklerle falan yeniyor ya. Şey büyük yufkanın şeyini tutar yani.
Ay böyle sıcağına tereyağı sürüp yiyoruz <laughs> bazen, çok güzel oluyor. Ya bir de çökelek mi? Aynen çökelek çok güzel olur da.
Aynen. İçine koyacaksın yağlayıp tereyağı.
Çökelek hiç görmedim böyle. Açıkları daha şey olur güzel çünkü.
Şey ya şey gibi geliyor. Tuzsuz, yağsız, değişik.
Aynen lor peyniri gibi oluyor bazıları.
Aynen.
Böyle lor peyniri de yağsız ya.
Şeyler var ya, şu çiftçiler var ya onların yaptığından direkt alacaksın.
Ay güzel çökelek de bir güzel oluyor bu.
Hmm.
Yumurtamızı da haşlamaya koyduk. Böyle yumurta salatamızı da yaptık. Maydanozu, taze soğan var içinde sadece. Lavaşlarımızı da böyle sofra bezlerinin arasına koyduk ki yumuşak kalsın, kurur sonra. Bu arada böyle valla yumuşacık oldu lavaşlar da.
Şöyle değil mi? Şöyle bak. Şöyle toplanmıyor şöyle. Ne var be?
<laughs> Yok canım, bir şey demedim. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Annemle pazara gideceğiz. Evde de kullanmayan kıyafetlerimiz vardı. Giysi kumbarasına atacaktık. Bugün çıkarken atalım dedik.
Evet, ayıralım da.
Böyle evet yırtık falan olmayanları ayıracağız. Yeni gibi olanları.
Bak bu hiç giyilmedi abi indi Fatma Nur. Okul için aldıydık herhalde. Kaç senedir duruyor.
Bunlar zaten şey öyle çok giyilmedi büyük ihtimalle.
Evet. Evet.
Hepsi şey duruyor yani.
Kot pantolonu baksana yepyeni duruyor vallahi.
Evet.
Bunları hep atalım da giysinler. Bu da senin de var ya. Hediye geldiydi hiç giymedin ha.
Ha, değil mi? Ben de hiç hatırlamıyorum. Şu ikisi değil mi?
Unuttun değil mi?
Şu ikisi bana hediye gelmişti de ben hiç giymedim.
İkisi takım evet. Evet.
Çok şey ince diye herhalde.
Atalım şu şeyde giysinler ya kim giyerse. Şöyle kot pantolonu yepyeni duruyor. Abin giymez bunları değil mi şimdi?
Mesela bu da şeydi. Hediye de giymedim bunu.
Hediye mi verdiler sana? Ceplerine de bakayım da bir şeyler falan.
Bu da zaten bu da çok eski değil, yeni zaten de hiç giymedim ama ben.
Evet.
Herhalde. Ya da
Şurada mesela abinin şeyi var.
yağmurluk mu?
Yağmurluk çok güzel ha, eti şeyle. Sade bu da giyiliyor.
Ha, kalınlık mı?
Sade böyle. Bu da ayrıyetten öyle şeyli mesela. Kaç senedir duruyor. Hiç değilse evde duracağını.
Paltolar falan var yeni gibi.
Evet. Biri giysin.
Ceplerine mi bakayım?
He, bir şey var mı diye bakıyorum. Kağıdımızı şuradan şöyle. Dışı yağmurluk. İçi şey.
Güzelmiş ama.
Aynen. Şöyle atalım koyalım da giysinler.
Dur ceplerine ben de bakayım da.
Bak da.
Tam iç cebi yok herhalde.
Zaten temizliyorlar ediyorlar ya.
Hı hı.
O yüzden.
Bu da bir palto.
Evet. O da babayın da galiba.
Ama bu da yeni duruyor.
Bu da senin mesela. Bu da yeni duruyor. Baksana patlamış.
Hep küçüldü falan. O yüzden yeni duruyor.
Böyle atalım şey de.
Biz pazar alışverişini yaptık. Bir de markete uğradık. Geldik. Şimdi onları gösterelim.
Şöyle mandalina aldık. 2 kiloydu değil mi mandalina?
Hı hı.
Şöyle portakal aldık.
Portakalın ikisi 2 kiloydu.
Evet. Şöyle 1 kilo.
25 liraydı değil mi şey?
Aynen.
Mandalina.
4 kilosu 100 lira diyordu.
Evet.
Şöyle havuç aldık. Havuçlar da güzel diyordu ama adam bilmiyorum valla.
Aynen.
Bu bal gibi diyordu.
Güzel bence.
Şöyle limon aldık. Limonsuz durmuyor zaten.
Evet, 70 liraydı o da.
Evet. Şöyle sivri biber aldık. Güzel oluyor sivri biber yemesi de.
Eskiden daha ince olurdu ya.
O şey kıl biber diyorlar da kıl biber yok şimdi.
Daha incesi yok artık niyeyse. Evet. Niye yok anlamadım. Eskiden vardı.
Vallahi bilmiyorum ki. Şöyle yarım kilo dolma biber aldım. Sen istiyordun biliyor musun bu dolma biberi yapalım diye.
Hı hı, yapalım. Fırında gördüm bir deneyeceğim fırında.
Şöyle salatalık aldık 2 kilo. Yo 1,5 kiloydu değil mi?
Hı, küçük küçük çok güzeldi.
Evet. Şöyle pazı aldım.
Bir tanesi 30'du, iki tanesini 50'ye verdi adam.
Dolmasını. Evet. Vallahi pazarcılarımız iyi ya, öyle şey yapıyor.
Evet, evet.
Ama şeyi devamlı alışveriş yapıyoruz ya, artık tanıyorlar.
Evet.
Şöyle. Şunu da sonradan soru yaptı.
<laughs> Evet.
Verdi yeşil lahana. Ondan sonra burada da yeşil soğanımız var. Tere, maydanoz, dereotu, marulumuz var. Şöyle.
Tere falan 10 liraydı.
Evet. Marul da değil mi 30 lira olan?
Evet. Evet.
Bayağı iyi düşmüş hemen.
Şeyde yeşil soğan da 30 liraydı.
Evet düşmüş. Şöyle de Patlıcanımız var. Bu kadar değil mi? Ha bir de hamsi aldık.
Ha, hamsi aldık.
Şöyle de yarım kilo.
150 liraydı kilosu. Biz yarım kilo aldık. Buğulama yapmayı düşünüyoruz da bakalım.
Aynen. İki kişiyiz de anca yeter.
Hı hı.
Ben zaten az yiyorum. Marketten aldıklarımızı gösterelim.
Böyle yeni gördük.
Şöyle markette gördükçe alıyorum vallahi.
Annemin şey hassas noktası böyle kıymalı pide.
Evet.
<laughs>
Kıymalı pide de dedim, sen etli ekmek mi dedin? Etli ekmek mi yazıyor?
Etli ekmek yazıyor işte.
Hiç okumadım ki. Şey bakalım.
Buzdolabına atarız.
Ben gördüğümü de alıyorum ya, aman boş ver yiyelim.
Hı.
Şöyle her zamanki gibi zerdali kurusu aldım. Daha doğrusu aldık.
Hı.
Şöyle nohut aldık. Şöyle evde yoğurdumuz vardı da bitince biter yakında, tekrar gitmeyelim diye küçük aldım valla.
Bu arada eskiden hiç böyle hazır şeylerden çok almazdık. Sonra birbirimizi mi gazladık artık, al deneyelim al deneyelim diye denemeye başladık böyle.
Aynen geçenlerde pide aldım, güzeldi.
Evet.
Senin bayağı şey yaptın ama.
Böyle evde yapılanlara benziyor.
Aynen benim yaptığıma benziyordu.
Evet.
Ama kim yapacak şu anda var ya eliyle.
Ya bazen ama şey sipariş için geç burada 12'den önce hepsi şey yapıyor.
Evet. Aynen akşam 7 en son.
9'da falan bitiyor bazen.
Aynen. Onun için de böyle alacağım.
O yüzden böyle buzlukta pratik oluyor ya.
Evet. Şöyle şey aldım. Kireç önleyici makineye. Çoktan beri kullanmıyordum ha.
Unuttuk unuttuk aldık sonunda.
Şöyle ceviz aldık. Şöyle kaju aldım, ben çok seviyorum. Şöyle Fatma Nur'un fındık aldık.
Fındık aldık ya.
Ben de yiyorum da Fatma Nur daha fazla yiyor. 3 tane de ekmek aldık. Bu kadar da alışverişimiz.
Kayısı şeyden almadın mı? Gün sarısından.
Almadım, evde bir tane vardı da.
He.
Fazla da yemiyorum ya artık. O yüzden.
Hı.
Şekerim çıkıyor.
Yalnız markette birbirimizin ne aldığını <laughs> bilmiyoruz farkında mısın? Mesela anneme gösteriyor. Annem ama normalde gösteriyor bunu alıyorum diye. Evde gösteriyor şeyde bunu ne zaman aldın diyor.
Ama bazen unutuyorum demek ki.
Değil mi? Birbirimizin aldığından bazen haberimiz yok ama.
Aynen. Evet. Ama şu çoktaki surat atan kızların güler yüzlü konuşuyorlar, şey yapıyorlar.
Evet onlar bir şey olmuş.
Niye öyle oldu bilmiyorum.
Evet.
Ya bir etki tepki oldu.
Yani güler yüzlü olmuşlar cidden.
Vallahi. Aynen çok güler yüzlüydü.
Bir de konuşmaya falan başlamış baya böyle.
Evet. Hoşuma gitti. Ya ama bir senedir falan yoktum ya, belki burada yeni geldi falan <laughs> zannetmiştir. Görünce demek şey yapıyor, insanlar şey yapıyor.
Aynen ilk başlarda çok şeydi böyle yüzleri asıktı konuşmuyorlardı, konuşmaya falan başladılar.
Aynen. Evet. Demek ki insan şey yapıyor bazen. Ya sinirli anlayacak geri yapacak da.
Ama olsun biz kibar davranıyorduk yine de.
De ama demek ki şey oluyor ya. Ama bugün hoşuma gitti kızın hareketleri falan.
Evet.
Tamam, bu kadardır alışverişimiz.
Çamaşır yıkayacaktık da benim buna yağ bulaşmış galiba. Böyle sarı güç sıkıyor annem. Biraz bekletecek.
Yes. Yağ lekelerini çıkartıyor.
Biraz bekletip bunu da atacak. Öyle yıkayacak çamaşırlarda.
Evet. Şey İstanbul'da aynen.
Yağ bulaşmış herhalde ya. Yıkandı da çıkmadı.
İstanbul'da ya oğlumun tişörtünü falan yaptım da renk falan da şey yapmıyor, götürmüyor bence.
Denedim yani. Tamam, bu kadar galiba. Başka yerinde yok değil mi? Aynen. Böyle beklediğim biraz. Sonra makineye atacağım. Şey yapabilirsiniz de şöyle soğuk suyla da şeyini gitsin diye yapabilirsiniz. Sonra makineye atmadan önce.
Makine atmadan önce mi? Sen yapmıyorsun ama değil mi?
Ben yapmıyorum, ben öylece atıyorum. Bazen öyle yapıyorum da atıyorum, belli olmuyor yani.
Ama rengini falan açmıyor ya. Daha önce de yaptı çünkü.
Almıyor, almıyor rengini. Aynen. Çok denedim de o yüzden. Oğuzhan'ın abinin kaç tane şeyini denedim ben.
Yapıyor da öyle.
3-4 tane tişörtü vardı da öyle denedim. Senin sarı tişörtünü denedim. Rengi gitmemiş değil mi? Evet, gitmedi.
Yok yok duruyor.
Şeye de yaptık dedim. Abinin şeyi, kıyafetine, işteki kıyafetine kalem kırmış da şey yapmış da ona da sıktım da ondan temizlediydim. Mürekkebi falan da şey yapıyor, bayağı temizliyor.
Bugün pazardan hamsi almıştık. Akşam yemeğine hamsiden buğulama yapacağız. Şimdi hamsileri böyle kılçıksız bir şekilde temizledik, yıkadık. Bu tepsimizin en altına diziyorum şimdi. Biz de bayağıdır yemiyorduk ya. Hep kızartıyorduk. Bugün böyle bir değişiklik olsun dedik. Böyle bazıları patates falan da koyuyor da biz patates falan koymuyoruz. Daha önce de hiç denemedim gerçi ama biz böyle alıştığımız için hep böyle yapıyoruz. Bir arasına soğan koyacağım. Balıkları tepsiye dizdim. Arasına böyle soğan doğradım. Piyazlık gibi de değil. Yemeklik gibi de değil. Siz isterseniz piyazlık da doğrayabilirsiniz. Size kalmış. Sonra üstüne tekrar hamsilerimi dizeceğim. Ya dediğim gibi buna patates falan koyan da vardı. Biz daha önce hiç denemedik. Domates koyan var. Da ben domates sevmiyorum. Böyle fırına girince eziliyor ya, o tadı sevmiyorum. O yüzden domates falan da koymayacağız. Salçalı su yaptım. Hamsileri de dizdim. Böyle kabuğunu soyduğum limonları dizeceğim üstüne.
Burada da böyle salça, sıvı yağ ve tuz var. Sıcak suyla açtım. Bir bardak falan koydum suyunu da. Annem sulanır dedi. Bakalım bu da fazla gelirse hepsini koymam da. Ay bir gün de hamsili pilav denemek istiyorum da. Daha önce hiç iç pilav da yapmadım. Ama hamsili pilav da yemedim. Ama merak ediyorum tadını. Şimdi böyle yaptım. 200 dereceye ısıtmıştım fırını. Altlı üstlü de böyle pişireceğim. Hamsi buğulamamız da böyle oldu. İsterseniz biraz sulu da bırakabilirsiniz. Biz çektirdik.
Evet, biz sulu sevmiyoruz fazla o yüzden.
Evet. Yanına böyle salata yaptık. Bugünkü menümüz böyle oldu. Bize afiyet olsun.